Sakin ol AyıBoğan.
Patlayacak, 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 pat.
Tamam oğlum, tamam. Gerçekte patlamıyor. Sakin ol. Oyun bu.
Doge'u görüyor musun?
Oğlum çok iyisin lan. Oha.
Deli gibi severken nasıl kardeş olur?
Hani sahne şovu vardı benim.
<clears throat> Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarla manifest.
Hani dans.
Ne o, senin ne gibi fantezilerin var? Beni Hasan Çankaya gibi düşün. Bebiş ne gibi fantezilerin var? Ha, çok komik orası çocuğu, sana bir konser bileti. Amına koydum çocuğu, seni tahtaya yazıyorum. Arkadaşı bir alkış.
<laughs> Silah çekti oğlum adam. Kur'an'dan kitaptan ve abi.
Oğlum senin yanında kız var, sen niye rolleniyorsun? Oğlum.
Ay teşekkür ederim. Ama hiç oynayamıyorum ben. <laughs>
Burada sokaklar fazla.
Dar kovalar memurlar.
Evet.
Kovalar.
Koro mu yapıyorsunuz? Hepiniz aynı anda.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.